Bu canavar sizi ısırmaz.
Bir rakibi katlettin.
Kayn kovalıyor midi kovalıyor.
Evet.
Takımından biri katledildi.
Yapma ya. Hepsi kaçtı ama.
Zaun sokaklarını pençemin içi gibi bilirim.
Morgana da kaçtı var ya orada.
Seni avlayacağım. Buraya 400 kanın izinden geldim.
Rakip katledildi.
Lan base atacağım. Farmı ittiremiyorum.
Büyülü grup ve okyanus ejderi ortaya çıktı.
Oo, lane'i donduruyor Ejder'i. Ejder alalım mı lane donmuşken?
Seriye bağladın.
Ejder'e abi Ejder lane'i donduruyor şerefsiz. Bak bütün farmı kaçırttırdı bana. Şimdi itmek zorunda kalacak. Ben salmadım Ejder'i. Ejder'i ulti basabilir. Görüşüyoruz.
Takımın ejderi katletti.
Ulti bastı dikkat et.
Rakip katledildi.
Bende kaldı.
Aman vermiyorsun.
<laughs> Ama flash'ım gitti dayı ya.
Takımından biri katledildi. 2'de 2.
Kan geliyor. Aga Kayn arkamda.
Durdurulamıyorsun.
Kaç kaç lan kaç. <laughs>
Artık kokunu tanıyorum.
Allah'tan flash'ım ulaşıyor ama geçin geçin geçin.
Fırsatın varken kaç. Yanımda kalmazsan Zaun alır.
Rakip takım büyülü grubu katletti.
Zaun sokaklarını pençemin içi.
Lan bir rahat bırakmadılar ama. Daha değmedi lan. Adam ulti bastı benim bozmak için de.
Ezip geçiyorsun.
Güzel.
Canavar geliyor.
Bizim Zilean ultisi var. Bunlar ne yapıyor lan?
Rakip katledildi.
Ne yürü?
Buraya döktüğünüz
Buraya kadar. İlk kule yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Rakip katledildi. Orta kule saldırı altında.
Keskinliğin
Bu canavar seni lime lime edeceğim.
Rakip takım büyülü grubu baron koridorunda çağırdı.
Üst kule saldırı altında.
Bir de dalda yanak ya. Lan Zillion ne yapıyorsun oğlum?
Buraya döktüğünüz kanın izinden geldim. Zaun sokaklarını pençemin içi gibi bilirim.
Takımından biri katledildi.
Ya ultimi basamadım ben ya.
Rakip katledildi.
Kanka orada sana cennet var.
Rakip katledildi.
Aman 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 aman. Hiç oldu.
Bir rakibi katlettin.
Güzel. Çık çık gerek yok gerek yok. Gerek yok. Ben de geleyim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Bir rakibi katlettin. Rakip katledildi.
Hmm.
Zaun sokaklarını pençemin içi gibi bilirim.
Telefon şarjdan tutamadım.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Abi ölme ölme. Yok.
Artık kokunu tanıyorum. Şehirde av peşindeyim.
Tamam ben bir base atayım geliyorum. Ejderleri vermememiz lazım.
Buraya döktüğünüz kanın izinden geldim.
Seriye bağladı.
Ya korumam yok ya. Arındır kaç saniye geliyor ama.
Buraya kadar. Takımın ejderi katletti.
İyi, adamlar beni kovaladı.
Seriye bağladım.
<laughs> Kurt gibi diyeceğim kurt.
2'de 2.
Oo, bayağı vuruyorsun lan.
Aman vermiyorsun.
Sol ölüyor sol.
Canavar yükseliyor.
Lan oğlum adam önünden geçiyor görmedi ha o. Bir küfür bıraktı sana.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Evet. Veli alıp çıkacak mı acaba?
Alt kule saldırı altında. Aman vermiyor.
İyi.
Kule yıkıldı.
Oha.
Durdurulamıyorsun. Buraya kadar. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Alt kule saldırı altında.
Ben Yasuo teklemiş geliyor. Eyvah eyvah. Ya.
Takımından biri katledildi.
Cana bak ama. William bana bir kere R basmadı. Yazacağım lan.
Şehirde av peşindeyim.
Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi. Buraya kadar. Bir rakibi katlettin.
Hmm.
Bir rakibi katlettin.
Ben de aşağıdaki parmak.
Takımından biri katledildi.
Abi kaymış ya. Ama bakmadım ya. Önüme bakmadım benim.
Buraya döktüğünüz kanın izinden geldim.
Rakip seriye bağladı. Rakip katledildi. Rakip seriye bağladı. Buraya kadar.
Mükemmel.
Nice.
Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Baron istiyorlar. Çok patlattı adamları. Aga kalınırsa sıkıntılar yaşanabilir.
Mükemmel.
Rakip katledildi. Rakip takım Baron Nashor'u çaldı.
Abi adama bir vurduk yanmayacak.
Son nefesini verdin. Rakip katledildi. Rakip katledildi. Rakip aman vermiyor.
Alalım hemen. Aa, adamlar bizden önce base atıp oraya gitti. Baronları var. Ya 15 gold var, bekleyemiyorum ya ejder gider diye. Anasını satayım. İtem bitti şu an, geri dönmem. Koş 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 koş. Gir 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 gir. Bana ulti bastı ya.
Seriye bağladı.
Aa çok güzel. Aa Julian bana oraya bastı lan, çok iyi lan. <laughs> Onu da öldürmediler ama.
Bir rakibi katlettin. Orta kule saldırı altında.
Abi de felaket felaket tek yedim ha, öyle böyle değil.
Takımın ejderi katletti.
Artık kokunu tanıyorum.
Üst kule saldırı altında.
Av peşindeyim.
Alt kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında.
Olsun parası sana kalsın. Ben bir Zhonya alayım da kaynak kime giriyor. Atladın mı? <laughs> Atlayacaksın bir atlayan. Oradan Zillion ultisi varmış. O sırada. Lan ne vuruyor lan bunlar?
Aman vermiyor. Seriye bağladı. Bir rakibi katlettin. Rakip katledildi. Seriye bağladım.
Yani kim demiş tanklara sadece Zeynon oyunu vuruyor ya.
Buraya kadar. Katliam.
AD'lere ben güzel oluyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Vuruyor abi, her türlü vuruyor. Evet.
Zafer.
Ben gel 41'im.